İngiltere futbol tarihinin en başarılı teknik direktörü Alex Ferguson, bin dokuz yüz kırk bir yılında İskoçya'da doğdu. on altı yaşında Queen's Park'ta profesyonel futbol kariyerine başlayan Ferguson, bin dokuz yüz yetmiş dörtte futbolculuk kariyerine nokta koydu ve teknik direktörlük hayatına başladı. bin dokuz yüz seksen beş seksen altı sezonunda İskoçya milli takımını çalıştırdıktan sonra Manchester United'a gelen tecrübeli teknik adam, yirmi altı yıllık görev süresi boyunca Ryan Giggs, Paul Scholes, Cristiano Ronaldo, Wayne Rooney gibi yıldızları genç yaşta takıma kazandırarak gelişimlerinde büyük rol oynadı. on dokuz Aralık iki bin on tarihi itibarıyla Manchester United'ı en uzun süre çalıştıran teknik direktör olarak tarihe geçen Ferguson, takımının başında on bir lig ve iki Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu yaşadı. Ferguson'a ayrıca kulüpteki başarılarından dolayı taraftarlarca şövalye anlamına gelen Sir unvanı verildi.